Ben Ali Bayır, Hatay Yayladağlıyım. Ankara Çankaya Müftülüğü'nden buraya geçici görevle İmam Hatip olarak geldim. Fatih Camisi'ne de hizmet ediyorum. Bugünler sıla günleri, gurbetçilerimizin vatanına, milletine hasretle beklediği sıla günlerine yaklaştık. Bugünlerde cemaatimizin birçoğu sıla için yolculuğa çıkmak üzereler. Bu yolculuğa çıkarken tabi sıla-i rahim çok önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrünüzün uzamasını, rızkınızın bol olmasını istiyorsanız sıla-i rahim yapınız diyor. Bu sıla-i rahim hem vatan hasretini gidermek hem de ibadet niyetiyle akraba taalukatlarına gidip vatanında eşlerini, büyüklerini, akrabalarını, yakınlarını ziyaret etmek üzere yola çıkan değerli cemaatimize seslenmek istiyorum. Fatih Camisi yeni 5 tane ek binanın alımıyla alakalı çalışmalar var. Bu çalışmalar içerisinde gelecekte inşallah daha geniş bir lokale, öğrenci odalarımıza, gasilhaneye, sıla yollarına çıkan kardeşlerimiz az sadaka çok belayı def eder denilmiştir. Onun için yola çıkmadan önce mutlaka camimize sadakayı cariye niyetinde yardımlarını esirgemeden yola çıkmaları. Çünkü kazasız belasız varabilmeleri de bir nevi sadaka olarak kendilerine yol, su, köprü olarak inşallah dönecektir. Hayırlısıyla gitmelerini, hayırlısıyla tekrar Fatih Camii'mizde buluşmalarını temenni ediyorum Cenab-ı Allah'tan. Fatih Camii'mizin yapımında maddi ve manevi katkısı olanlara rahmet diliyorum. Gelecek nesillerimize, torunlarımıza, çocuklarımıza, yavrularımıza daha geniş cami, ibadethane bırakmayı canı gönülden istiyorum. Dayanışma içerisinde Fatih Camii'mizin cemaati, kendilerini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.